Yani dışarıda.
Muhtar şey dedi ya, muhtar dedi ya, içeride dedi ya.
Ya muhtar başka bak. Muhtara lafım yok.
Ya şey, dedim ya şehir, şehir adamı değişik.
Muhtara lafım yok.
Murtaza.
Muhtar o da orada cennet toprak diyor. Şerefsiz korkmaz. Muhtara lafım yok.
Öyle.
Muhtarın geldiğimiz oradan aynı şey.
Öyle her şey. Her şey yeter. Hikmet. Mezarlıklar burada he. Orayı Hırtız'ın meşesi. Yukarılar Tumbun altı yaylalar. Geçen gittik yaptık oraları. Su Hırtız'dan geliyor, bir de yayladan gelen su. Hırtız'dan gelen, öbürü de bizim su. Sarıçiçek Köprüsü'nü geçiyoruz. Ana yola giriyoruz. Paylaşalım bir haftadan sonra ben YouTube'a atarım.
İnternet lazım.
Bu evde var.
Ha, Bursa'da var ya.
Bursa'da var. Bursa'da olmaz mı ya o? <laughs>
Evde var yani internet.
Evde var. E burada arı yerip dayanmıyor ki üç beş tane çoban oğlu mahsulü bitiyor. Belki bisküvitimi aldım yoksa aç kalırdık. Ben dedim muhtar çayı mayı hazırladı yemeği memeği ama kaçtık. Maşallah adamın on tane adamın adamın on tane araba var ya maşallah ya.
Adamlara zahmet etmiyor. He la adam var.
Adam çalışmış ya. Şehre gerek yok. Burası da. Artık Sarıçiçek. Sarıçiçek köyü. <clears throat> T R T'yi aç dinleyek. Var Muğla'da yarından ayrı Muğla. Hem T R T dinliyoruz hem gidiyoruz.
Burası Nuri Emicil'in çayırlar. Nuri Emicil'in çayırları burası. Nuri Emicil'in çayırları. He gidin Nuri Emi rahmetli. Her gün dayıların çayırları. Ha, su, suyu alıyor bak. Su.
Bahçeye gel bahçeye. Bir fındık bulursun. Alacaksan al beni.
Buralar bizim şey, bize giden sular.
Sonra pişman olursun.
Nedim Bey.
Konyalı Ahmet'ten öğrendik çocuklarını.
Buradan bize, bizim köylere, Padele'ye giden sular.
Benden dinliyorum.
üç beş tane bana gidiyor. Bölünüyor. on kilometre, on beş kilometre. Sular. Kopenali'ye. Kopenali'ye gireceğiz. Suvaskal ormanları, çiçekleri. Kuru fındık kırılsın, kırılsın. Kopenali. Olursun, sonra pişman olursun. Haydi yavrum oynamaktan, yar gelir oynamaktan, yanakların ağrımış, yar oynamaktan. Hadi yavrum oynamaktan, yar gelir oynamaktan, yanakları ağrımış, yar oynamaktan. Evet. Kopenali'ye geçiyoruz. Kopenali'ye gireceğiz. Tekne suyu, Kopenali, Hisaravurlar. Kırtız'a giden hat. Ağaçlar sararmış. Güz havası ama her taraf sıcak yaz. Evet. Evet. Bitirdik. Korya suyunu geçiyoruz. Çeşmeleri geçtik. Çeşme yapmışlar. Evet, burası böyle. Korya suyu. Tekne suyu. Gidiyoruz böyle. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Orman olmuş her tarafı ağaçlıklar. Şu oğlun tepe verici.
Demek ki uykun geldi mi?
Bu havada uyku gelir mi yeti? Emniyeti. Manzaramız iyi ya.
Geliyorlar burada esine yer, bu meller yayladan taze toplayıp gidiyorlar. Kuşburnu, pesti şey topluyorlar.
Ayva yedik.
Ya.
O İzmir'e gittim, ayva yedim. Ulan diyeyim sen telefonu açmıyorsun, hırtıcılar hiç telefonu açmıyor. Nasıl iş? Oraya gidiyorsun açmaz diyorsun. Ne yaptın? Gideceksin geleceksin.
He. Boşuna atma İstanbul.
Alo. Ya aleykümselam. Ya bir telefon bize baksanız ne olur?
Burayı çayır çimendi değil mi?
Ya boş ver çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor işte.
Evet. Çayır çimen lamiyan.
Ya. Yine hırtıcı değil mi siz?
Ha buradan da şey götürüyorlar abi.
Numara biliyor.
Ha burayı Lamiyan'ın dorukluk, ormanlık. Köylere dağılıyor burada. Odunlar dağılıyor buradan. Buradan odunlar dağılıyor buradan.
Ne bileyim aradım yok. Sen birisine görüştürecektim açma.
Buradan Lamiyan'ın dorukluk odun. Lamiyan'ın arası burası.
Ne bileyim işte ne?
Çayır çimen köyü.
Sarıçimen köyü.
Sarıçay'ı geçtik. Burası Çayırçimen.
Aman ha.
Burası Çayırçimen. Trafosu. Orayı yaptı etti adam. Burayı yaptı gitti Avrupa'dan adam. Yukarıda. Burası Lamiyan. Zennerleri şeyleri. İşte böyle. Burası cami. Sol tarafta cami. Burayı çektik. Orayı. Burası. Şuloğlu'nun Şuloğlu'nun kayınlı okulu. Görmüşmenin beşa. Burası Kamil'in hayvancılık. Kamil'imin yaptığı hayvan. Hayvanları besliyor. Beş, altmış yetmiş tane. Kamil Ağa'nın yeri.
Hırtıslı hikayeyi bilirsiniz o da. Karı orada, o burada. Çoluk çocukları falan dışlamışlar, burada kalıyor. Güneş yiyordu seyranda. Şu Lamya'nın köprüsü burası. Ortadaki köprü. Şu tepeye giden yol. Şu Kayınlı. Evet. Bu da Bursalı. Bir dakika, bu da Bursalı. Kayınlı köyüne giriyoruz şimdi. Aa, Şahisa Bey muhtar. Bu da bizim muhtar. Muhtar bu. İnegöl'de emekli oldu geldi. Kamyonu vardı babası.
Emekli oldu geldi, muhtar mı oldu?
Cemis, Cemis'in oğlu. Geldi muhtar oldu. yirmi oradan, yirmi beşte buradan kırk beş bin lira aylık. Babası burada yatıyor. Anasıyla benim anam teyze çocukları.
Güzel, Allah bereket versin.
Tabii.
Zaten köyde yapacak bir iş de yok.
De, ne yapacak muhtar adam ya hiç yat. Topla. De, hanımı da şey verdi bize, bak beni tanıdı. Armut verdi ya burada. Armut, armut verdi. Ben tanıyamadım, beni tanıdı. Şuradan gidiyoruz.
Karşıda görünen köy Yergüsü.
Görgüsben. Onların camısı da güzel, eski tarih. Evet, o camiye gitmemişim ha. Her tarafa gittim de. Buralarda. Kırtız'ın camının içi nasıl idi? İçi, içini gir, içine girmedi. Kapı açık mıydı?
Küçük cami.
Açık mıydı içi?
Açıktı.
Ha. Betoma'nın camı çok toz duman bir şeydi ya. Eskiden buralar hep topraktı ya. Her taraf ot buraya bak. Besle. elli tane yüz tane hayvan besleyeceksin.
Evet.
Yaşayacaksın köyde.
Kıymetli dostlar, yorum yapan herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şu anda duyamıyorum tabii arabada. Herkese selamlar gönderiyoruz.
Görgüsben'e giriyoruz.
Yergüsü'ne giriyoruz. Evet.
<laughs>
Doğa güzel. Şu an tam gezilecek, yaşanacak bir ortam, doğa var. Muhteşem.
Arabasını, karısını alan gelsin.
<laughs>
Yani gurbetten gelenlerin bazıları birçoğu bilmiyor. Eşsiz geliyorlar. Onlar da getiremiyorlar. Onları da aslında bir gelse şuraya, görseler belki doğaya
Bizim gibi ha.
alışır gelirler.
Ya.
Ama hiç gelmedikleri için köy deyince kaçıyorlar.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Bunlar da yapıyorlar.
Yapıyorlar.
Akıl yapıyor. Enes, Enes, Enes Emin var da onun yeridir. Maşallah adamlar işi götürüyor be. <clears throat> Köye girelim mi?
Köye girmeyelim, geç kaldık.
Burası en, Enes Ağa'nın yeri. Döküyorlar. Camıyı çekerdik o kadar.
Bir dahaki sene inşallah.
O dökülen armutlar neredeydi ya? Burada mıydı? Dur. Dinlesinler bunu da. Mahsuni Şerif'ten gidiyor.
Bu değil mi? Ha.
Nem kaldı, nem kaldı. Vurmuş mera. Dur çek işte canlı yayın, bir şey olmaz. Tüfeğini beni yarala. Ama, ama bizim komşu ne diye burada? Eskil dolu buraya bak. Nem kaldı. Bir akar düşten kaldı. Nem kaldı, nem kaldı. Nem, o elmalar neredeydi ya? Ha burada mıydı? Ha, ha buradaydı. Toplu yerler var. Hatta toplu yerler.
Türkü Diyarı.
Cümleten hoşça kalın. Herkese selamlar. Allah'a emanet olun.
Görgüsmen'i çıkıyoruz.
Posofa doğru biz gidiyoruz. Hoşça kalın.
O da, da Görgüsmen'in şeyi. Karagedi yer var. Görgüsmen'de bayan gidiyor. Çok.
Karadeniz'den.
T R T Türkü'yü dinliyoruz. yüz dört F M.
Merhaba sevgili dostlar.
Yolculuk.
Karadeniz'den, denizin kıyısından, yaylanın rüzgarından, kemençenin sesinden selam olsun tüm dinleyicilerimize. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlar. Bir saat boyunca birlikteyiz bugün yine. Yöre yöre gezeceğiz ve birbirinden güzel türkülere kulak vereceğiz. İsmimiz Karadeniz'den.
Ama bugünüz coğrafyamızın en yoksul en zor köşesinde sizlerle birlikteyiz. Heyetimiz hazırladı bugünkü programı.
Evet, bizim köyün Görgüs Bey'in bayırını açtık.
Atilla Öz, teknik yönetmenimiz, mikrofon başında spikeriniz bendeniz Tutuş Fidanlar. Bugünkü Karadeniz'den programının ilk türküsünü Resul Sarıkoç'un sesinden dinletiyoruz.
Valla bayağı büyük be.
Bu nasıl iştir?
Orayı bayağı büyük.
Emir bir desene çukur var lan. <laughs> Telefona bakıyor.
Yok ya, bana Gürcistan'a taraf bakıyor.
Evet. Bizim köy.
Baldız da olsa, yakın da olsa e, zor oluyor. O da biz de gideceğiz diyor.
Yola bak, yola bak, yola bak.
Zor, bir daha tavukları keseceğim. Böyle sıkıntılı yaşamıyorum.
Kes bakalım. Bayırın başında Oktay'ın,
Aslında hepsini keserdim de civcivler kesilecek duruma gelmedi.
Celal'ın babasının anasının hayrına yaptırdığı çeşmesi bayırın başı.
Yoksa onları da keserdim. Bırakmazdım.
Burası bizim bayır. Oo, eskil. Yeter ki topla, her taraf eskil dolu. Bayırda eskil, kuşburnu.
Ya buralar topluyorlar buralar. Şöyle aşağı araziye ineceksin eski toplamak için.
Kuşburnu. Ya ekibin olacak burada. Baksana bak.
Çünkü şimdi abi alan geliyor, hep yolun kenarında olanı topluyor millet zaten yani şimdi.
Papalı'dan gelmişler Be beş kişi. Ha. Aç, açılamıyorlar bir de ayıdan, kurttan, kuştan korkuyorlar.
Ya aymayı da gündüzün bir şey olmaz. Salacaksın kendisini aşağı, nerelerde varsa artık toplayacaksın.
He. Ha burada levhalar görüyorum. O levha nedir ya o levhalar? Yol, yol, yol kenarlarında levha var.
E ama yön belirleyici olmasın onlar, ne bileyim o
O şeydir, şey midir o, hat, hat mı geliyor? Doğalgaz mıdır? Nedir orada? Demin orada vardı aşağıda. Buralar bizim hayvan otlattığımız yerler. Şurası bizim tarla dediğim gibi. Aha girdik bizim tarla.
Allah cennet miydi yapmış?
Burası Çuvantel bizim köy.
Şu an telli değil mi?
Bizim köyümüz, tarlamızı, burası köyümüze giriyoruz. Var olsun Nedim Bey gezdirdi bizi. Hayırdan. Hayır. Gevenler, bu gevenleri yakardık eskiden. Ot olmadığı zaman. Düzeltmişler buraları. Buralar hep çamurdu ya. Doldurmuşlar. Gelen araba burada tıkanırdı. Hep biz çekerdik. seksenlerde. Hacı Yılmaz'ın evini de göstereyim sana. Hacı Yılmaz'ın evi şurası.
Neresi?
Şu bak geçtik o kırmızı çatı.
Ağray.
Kırmızı çatı.
Ha.
Hacı Yılmaz'ın evi orası. Orası Hacı Yılmaz'ın evi. O Hacı Yılmaz'ın evi orası. Hacı Yılmaz'ın evi de orası.
Muhterem indireyim mi seni?
Ben de insan bir Silvana'da cenaze var mıydı? O bugün kaç tane cenaze haberin var mıydı senin?
Bilmiyorum.